Merhaba sevgili kovalar, sevgili kovalar burada mısınız diyoruz ve sevgili kovalara sesleniyoruz. on dört Ocak'ta Yengeç Burcu'nda Dolunay. Bolluk ve berekette iki bin yirmi beş ve Recep ayı ile birlikte hoş geldi diyoruz. Kendi kimliğinizi bulacaksınız, kendi hedeflerinize ve özünüze döneceksiniz. Aynı zamanda hayattaki amaçlarınızı öğrenmek için yeni kişiler, yeni dostluklar, arkadaşlıklarla birlikte tanışacaksınız. Ve bilinçaltı temizliği yapacaksınız. Bilinçaltı temizliği tuzla birlikte. Sabahları kalktığınız zaman tuzla suya koyun, gargara yapın. Sabahları bir tuz suyu, özellikle eklem bölgelerinize tuzla birlikte hemen tuz suyu ile veya normal kaya tuzu ile birlikte vücudunuzu ve e, ağıran bölgelerinizi, negatif enerjilerinizi temizleyebilirsiniz, arındırabilirsiniz. Çünkü burada nazara karşı çok temkinli oluyorsunuz. Buradaki dostlarınızla, arkadaşlarınızla birlikte mantık ve akıl yürütme enerjisinin içerisine giriyorsunuz. Ve gelelim Satürn'ün vermiş olduğu ve Venüs'ün vermiş olduğu duygusal bir dönem içerisinde adım atacaksınız. Burada enerji diyor ki hani bir şeyler oldu. Ne hissediyorsanız başınıza gelecek. Neyi diliyorsanız gerçekleşecek. O zaman o kalbinizin enerjisini kendinize kitleyin ve dileyin. Hayatta seçiyorum ve kabul ediyorum. Hayatta ben mucizeyi kendi enerjimle birlikte ben kabul ediyorum ve seçiyorum. Sizler enerjinizi olumlu yönden kullanırsınız. Buradaki dolunay diyor enerji harfleri incelediğimizde Satürn'le birlikte artık Satürn bir tarafta sizi pişirdi. Kovaladığınız insanları kovaladınız. Şimdi sizler kovalanacaksınız. Şimdi gelelim buradaki avantajlarınıza. Siz tohumlarınızı toprağa attınız. Şimdi buradaki filizlenmelerini de izleyeceksiniz. Diğer taraftan aşk gelecek. Aman aman çağırın dedik. Geldi mi geliyor. İsteklerinize bu süreç içerisinde lütfen dikkat edin diyoruz. İsteyin. Çok isteyin. Aile içerisinde tartışmalar, gürültüler, huzursuzluklar varsa lütfen dikkatli olun. Bavulunu eline alan gidecek. Bavulunu eline alan kaçacak. Eyvah! Sonradan pişman olmamaya dikkat edin. Yani sevgili kovalar, dikkatli olun. Ailenizi içinde tartışmalar, gürültüler, buradaki genç kızlarımız olsun, genç erkekler olsun, genç bayanlar olsun, aile içerisinde şiddet, sıkıntı, problem varsa temkinli olun. Devlet kurumlarında işleriniz varsa veya devletle ilgili bir takım sorunlarınız varsa aman halletmeye bakın. Aile içerisinde kavga, gürültüleriniz dolunayda bunlar tetikleyecektir. Aman aman. Hemen bavulu alıp kaçmak değildir. Sakince bekleyin ve dinleyin. Sabırla bekleyin.
İkili ilişkilerinizde tetiklenecek olan bir süreçtir ve yeni bir yatırımlar, yeni işler, yeni ortamlar, yeni görüşmeler bunlar yoğunlaşacaktır. Banka işlemleri, para alım, çekim derken çekler, senetler bunlar bir anda dolunayın önümüze gelecektir. Yalnız bu süreç içerisinde vicdanınıza çok odaklanacaksınız. Hata yapmayacaksınız. Aman aman kimseye hatalı konuşmalar yapmayın. Akıl yürütürken, birine akıl verirken karşınızda kişi gerçekten o akıllı alabiliyor mu? Buna dikkat edeceksiniz. Çok duygusal yönde yanaştığınız insanlar dahil yanlış anlayabilir sizi. Bakın sizden büyük olabilir, küçük olabilir, hangi alanda olursa olsun yanlış anlayabilir sizi. Daha bir mesafeli, daha bir sakin, daha bir. Eğer duygularınız bir şeye varsa evet diyeceksiniz. Yoksa da eğer bir aşk problemler varsa, sıkıntıdaysanız, yoksa da yok, varsa da var. Böyle kek küm olmayacak. İç güdüsel duygularınız özellikle tavan yapacaktır ama hayvani duygularınıza da dikkat edin. Yırtıcı taraflarınızı da gösterebilirsiniz. Ulaşmak istediğiniz kişiler vardır. Bunlara da ulaşacaksınız. Geziler ve seyahatler belirli bir süreçten sonra dolunay bunu dolduracaktır, size verecektir. Haberiniz olsun. Ev değişimi, burada evinizde bir problem varsa, ev sahipliğinizden ya da ev alım satım işleriniz varsa işte buradaki ev değişimi başlıyor. Disiplinli ve sorumlu hayatınızda yeni adımlarınız başlıyor. Yalnız burada kaçamak işler yapıyorsanız yakalanacaksınız. Eğer eşinizi aldatıyorsunuz yakalanacaksınız. Kadını erkeği fark etmiyor. Eğer eşinizden bir sıkıntınız varsa parasal konuda bunları da duygusal yönde, güzel yönden tatlı dille de halledebilirsiniz. Çocuğunuz herhangi bir sorunu varsa, sıkıntıları varsa bunları da hastane kapılarında veya e, madde üstünde kullanan bir şey varsa, madde çünkü çıkıyor burada. Bunlarla ilgili temizlenmek diyor, arınmaktır diyor ve yeniden bir başlangıçtır aile içerisinde. Eşinizin içki ya da herhangi bir e, bağımlılığı varsa bunlara da bir kapı kapanmaktadır. Dolunay bunu da hazırladı, size veriyor. Kapı kapandı diyor. Artık herkes bitti diyor. Kendi gücünüze odaklanın. Dolunay sağlığınıza dikkat edin diyor. Özellikle okuyacağınız dualardan El-Muhsin'i okuyacaksınız, El-Rahman'ı okuyacaksınız ve El-Rauf duanız. Sık sık okursanız daha iyi şifayı bulacaksınız. Görüşmek dileğiyle.